Kurulu Başkanım, çok kıymetli misafirler. Katılım Finans Strateji Belgesi çerçevesinde Cumhurbaşkanlığı Finans Ofisi, Cumhurbaşkanlığı Katılım Finans
Bu toplantımız katılım finans strateji belgesinde yer alan katılım finansa yönelik olumlu algı ve farkındalığın artırılması ile katılım finans okuryazarlığının artırılması hedeflerine bir adım daha yaklaşmamızı sağlayacaktır.
Yöntemlerle kendi içerisinde yapıldığını düşünün. Bunun işlem maliyetleri üzerindeki katkısı bir. Finansal kuruluşlarla birçok sorun aslında o uzun dönemli ilişki kurulabilirse yeni finansal ürünlerde yer alabilmesi. Yani düşünün, Sayın Başkanımız şeyden bahsetti, yeşil bir OSB'den bahsetti. Böyle atılım olduğunu düşünüyoruz. Gene önemli bir konu derecelendirme sistemi. Türkiye ekonomisi çok uzun yıllardır bankacılığa dayalı bir finansal modeli benimsemiş bir ekonomi. Katılım finans anlayışı, katılım finans stratejisi, katılım finans strateji belgesi Türkiye ekonomi modelinin finansal olarak en önemli ayaklarından bir tanesi olmayı hedefliyor. Katılım finans Türkiye'deki ismiyle, dünyadaki ismiyle İslami finans aslında 1400 yıldır var. Türkiye'de resmi olarak 1984 yılından itibaren özel finans kurumlarının kurulmasıyla aslında burada katılım finans sistemi, o zamanki ismiyle işte faizsiz finans kurumları, özel finans kurumları faaliyete başlıyor ve hakikaten o zamanki %1'ler seviyesinden, finansal sistem içindeki %1'ler seviyesinden bugün %10'lar seviyesine ulaşmış durumda. Evet, bu çok güzel ve önemli bir gelişme ama biz diyoruz ki bu yetmez. Katılım finans önemli bir yapısal dönüşüm geçirerek, biz buna bütüncül dönüşüm adını veriyoruz. Özellikle reel sektörün ve hane halklarının finansmanında önemli bir rol oynamalı diye düşünüyoruz.
2015'te ilk kamu katılım bankası olarak Ziraat Katılım 29 Mayıs'ta faaliyetine başladı.
<clears throat> Tabii katılım bankacılığı serüvenimizde başımıza da bir takım badireler yaşadık. Sıkıntılar yaşadık. Onun vermiş olduğu bir nasıl diyeyim algı bozukluğu da ister istemez oldu. Bunu aşmak için <clears throat> hakikaten sektör çok çaba sarf etti. Kamunun da bu sektöre girmesiyle birlikte artık en önemli şey güven noktasındaki vatandaşlarımızın algı noktasındaki eksikliği tamamlanmış oldu aslında. Kamu katılım finans sektöründe ciddi bir güven aşıladı diyebiliriz. Bundan sonra ziraat katılım, vakıf katılım ve emlak katılım da peş peşe açılmasıyla birlikte hem sektöre bu anlamda bir güven aşılamış olduk hem de ciddi bir rekabet ortamı getirmiş olduk. Ciddi bir yarış ortamına sokmuş olduk. 2015'te %4,5'larda olan bankacılık içindeki payımız şu an %10'a yaklaşmış durumda. Yani 6-7 sene içinde hakikaten kamunun burada ne kadar etkin olduğu gözle görülür bir şekilde ortaya çıkmış durumda. %10'a yaklaşan bir bankacılık payına ulaşmış olduk. Tüm katılım bankacılığı sektörünün aktif büyüklüğü 1 trilyonu aşmış durumda şu an.
Finans Ofisi Başkanımız katılım finans sisteminin ilkelerinden ve özelliklerinden bahsetti.